Bolivya'nın bu tarafı yağmur ormanı, bu tarafı da Ant Dağları. Şu anda Ant Dağları'yla yağmur ormanının arasında bir yerdeyiz. Ölüm yolu olarak adlandırılan dünyanın en tehlikeli yollarından biri. Kız düştü. Bolivya'nın Ant Dağları'ndan herkese selamlar. Bugün 4650 metre yükseklikten başlayıp Bolivya'nın meşhur tehlikeli yolu olan Carretera de la Muerte, yani ölüm yolunda bisikletle gideceğiz. Yavaş yavaş, sakin sakin, rehberimiz var. Güvenli olacağını düşünüyorum. İnanılmaz güzel manzaralar bekliyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi ekipmanlarımızı giydik. Birazdan bisikletlere atlayıp yola çıkacağız. Birinci bölümü dağlık kısım olacak. Yani burası Ant Dağları'nın etekleri. Yağmur ormanı iklimi yok. O yüzden biraz soğuk, sıkı giyindik. Ama çok güzel bir hava var. Güneşli, açık ve daha düzgün bir yol. Ayrıca kask da var. Oldukça güvenli eldivenler falan. Şimdi de bisikletleri hazırlıyoruz. Hola, buenas.
Bueno, bueno.
Bu arada GoPro'yu da şöyle tutturdum. GoPro'nun göğüse takılması için bir aparat getirmedim. O yüzden böyle lastikle, ceketle falan duruyor. İnşallah kamerayı kaybetmem. Bakalım nasıl duracak yerinde. Şu anda 4650 metre yükseklikteyiz. Birazdan şu yokuştan inip ileriye doğru gideceğiz. Şimdi böyle bir yere geldik. Burada atıştırmalık yemek yiyeceğiz. Şöyle sandviçler falan var. Rehberimiz 2 ay önce düşmüş bu yolda.
Sorry.
No, I'm just speaking to the camera. Are the cars allowed to go?
Yeah.
Still. Arabaların halen kullandığı.
Hola.
Hola, buenos dias.
¿Cómo están? Buen día, buen día.
Tanto tiempo. ¿Cómo estás?
Sí, ¿no? Tiempo.
Sí, bien, bien.
Sí.
Hola, buenos dias.
¿Cómo está? Buen día, buen día.
Dağ gözükmüyor bile sisten. Öyle bir yol. Bu arada şu yapının yanındayız. Burası gözlem evi gibi bir şey yani, arkaya manzaraya bakmak için. Bunu koka yaprağı şeklinde yapmışlar. Bir girelim bakalım içeride neler var. Hola, buenas. Aşağısı uçurum. Şöyle göstereyim, inanılmaz bir sis var. Burada yol gözükmüyor. Şu anda yüksekliğimiz 3300 metre. Zaten buradan aşağısı yokuş. Bu yoldan, karşıdaki yoldan, yokuştan devam edeceğiz. Tam uçurumun kenarına yapılmış ev. Çok da fazla girmek istemiyorum. Buradaki adamın evi olabilir. Yani şurası direkt bir toprak kaymasında aşağıya gidecek gibi duruyor. Ya sisten gözükmüyor pek aşağısı. İleride biraz daha iyi manzaraların olduğu yerler var. Oraya geldiğimde daha fazla çekim yapacağım.
Buraya kadar çok zor değil. Yol daha çok kayalık. Tek zor kısmı o. Bisikleti zapt etmek biraz zor, hızlan ama yavaş gidersek sıkıntı yok. Burada yol biraz daha bozuldu mesela. Ama şimdiki sağdan sağdan yavaş yavaş ilerliyorum. Kamera nasıl çekiyor bilmiyorum. Fazla sola girdik bu arada. Aşağısı uçurum. Burada şöyle bir yola geldik. Karşısı inanılmaz. Bu kayalar çok kayıyor. Aşırı dikkat etmek lazım. Özellikle yokuş aşağı hızlanırken. Of.
Aşağısı 1500 metre falan. Şu anda bakamıyorum aşağıya ama inanılmaz bir yükseklik var aşağıda. Etrafta burada ölen insanların anısına haç falan dikmişler. Aa, bu değil. Burası bir mola yeri falan herhalde.
We have a few minutes here, okay?
Okay. Şimdi böyle bir yerde bir mola verdik. Yolun kenarında. Karşıdaki manzara inanılmaz. Üzerinde gittiğimiz yol bu yol. Burası tamamen bir yağmur ormanı havası var. Yani soğuk değil kesinlikle. Oldukça sıcak, güzel bir hava var. Biraz elleri acıtıyor yani aşağıya inerken inanılmaz kayalık taşlık yol. Çok titrediği için bisiklet elleri acıtıyor. Eldiven pek işe yaramıyor. İnanılmaz güzel manzaralar var. Yani bisiklet olarak tamam heyecanlı güzel ama korkutucu değil pek. Yani düşme riskiniz pek yok içeriden giderseniz. Ama hakikaten doğanın buradaki güzelliğini görmek için kesinlikle değecek bir tecrübe. Verdikleri yağmurluğu çıkardım. Bütün pantolon, bütün mont çamur oldu. Şurası komple 5 dakikada olan çamur. Şunlar da dirseklikler, bayağı bir ekipman var yani. Düşen insan var burada çok. Wow. İşte burası o meşhur haccın olduğu yer. Burada hayatını kaybedenler anısına dikilmiş bir haç var. Yolumuza devam edelim.
Oh. İnanılmaz yani. Şuradaki havanın temizliği, ağaçların kokusu, suyun toprağa değince oluşturduğu koku. Aha, lastik patlamış. Oo, lastik patladı. Lastik gitti. Jantta gidiyoruz bayağıdır. Okay. Flat tire. Ben diyorum niye yolu bu kadar fazla hissediyorum. Yola devam ediyoruz. İyi ki fark ettim lastiğin patladığını. Yoksa patlak lastik bayağı kayıyordu. Yola biraz fazla odaklanmış durumdayım. Yani önüme bakıyorum. Lastiğe veya bisiklete fazla bakmıyorum. O yüzden biraz geç fark etmiş olabilirim lastiğin patladığını. Başka bir haç var. Burada yine ölen birinin anısına bırakmışlar. Birkaç tane var hatta. Todo bien? Yola zinciri attı rehberi. Yalnız pek araba göremedim. 2-3 tane falan vardı. Güvenli bir yer değil diye büyük ihtimal arabalar gitmiyor. Peki niye bu yol kullanılıyor? Ondan biraz bahsedeyim. Burası Bolivya'nın yağmur ormanı tarafı. Yağmur ormanı tarafından işte kereste, meyve, sebze veya işte o tarafa yine başkentten burada yaşayan insanlara ihtiyaçlarını taşımak için bu yolu kullanıyorlar. Ama tehlikeli bir yol. Özellikle iki araba yan yana geçecekken müthiş tehlikeli.
Bu kaygan yollarda bisikletin götü atıyor. Of. Todo bien? Kız düştü.
Sí.
No fracturas nada.
No, eso creo.
Okay.
Sí, está bien.
Oh, burası uçurumun kenarı. Biraz daha yavaş gitmem lazım. Vamos. Burada kamyon yolda kalmış. Yaklaşık 65 kilometrelik bir bisiklet yolculuğunun ardından böyle bir yerde mola verdik, yemek yedik. Şimdi tekrar La Paz şehrine dönüyoruz. İnanılmaz keyifli bir tecrübeydi. Muhteşem manzaralar var burada. Yani bunu yapmayı düşünmüyordum ama yaptığım için gerçekten mutluyum. Çünkü normalde böyle yerleri görme imkanım olmayacaktı eğer böyle bir tura katılmasaydım. Biraz turistik bir tecrübe ama kesinlikle değdiğine inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.